Getir hadi bir. Getir. <laughs> Yavaş çek, yavaş abisi, yavaş yavaş. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor Elif. <laughs> Çek abisi, çek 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 çek.
Uy canım benim.
Elif. <laughs> Elif. Düştün mü sen annem? Gel. Vay. <laughs> Geri kapat hadi. Vay, aferin sana ya. Nasıl yaptın ya? He? Gözlerini kapat, sana bir sürprizim var. Kapat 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 kapat. Açabilirsin. Çok istiyordun ya, sana aldım annem.
Evet. Ama efendim.
Yiğit Talha, dönersen eğer bahçevimize gideceğiz. Dön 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 dön. Yiğit Talha geldik.
Evet.
Yiğit Talha bekle. <laughs>
Bir daha.
Yiğit Talha.
Efendim.
Hangisi?
İkisi.
Elif İkra. Al annem. Yiğit Talha.
Efendim.
Bak horoz.
Biliyorum anne.
Talha.
Efendim.
Bak ağaçlar.
Biliyorum anne.
Yiğit Talha.
Efendim.
Bak araba.
Biliyorum anne, biliyorum anne, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yiğit Talha ne yapıyorsun?
Acı çekiyorum anne.
Yiğit Talha.
Efendim.
Eğer dönersen seni A V M'ye götüreceğim. Dön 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 dön. Dön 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 geldik. Elif İkra da geldi. Talha gözünü kapat. Kapat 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 kapat. Açabilirsin.
Vay, bu ne?
Sürpriz. Sana marshmallow aldım.
Biliyorum.